Susturmazlar bizi, susturmazlar bizi.
Timsali, Fatihlerin timsali. Genel Başkanı Metin Kar ama bugün STK kimliğimi bir tarafa bırak ve yine Çalıştay'ın
Emre sonra sen alalım. Sonra sen alalım.
Bakın baş...
Bazılarının gitme vakti geldi. O gitme vaktini geciktirmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Heyecanlarını görüyorum. Bütün olaylara, bütün saldırganlıklarına bakıyorum. Çok heyecanlılar ama biz vakır olacağız. Biz sakin olacağız. Çünkü biz kampanyamızın başında ne söyledik? Ötekisi yaratan anlayış içerisinde olmayacağız. Bizim görevimiz bize oy veren vatandaşlarımızı her zaman mutlu etmek. Ben sadece bana oy verenlerin başkanı olmayacağım. Bana oy vermeyen AK Partili kardeşlerimin de haklarını, hukuklarını koruyacağım. İstanbul'da benim doğrularımın dönemi bitecek, bizim doğrularımızın dönemi başlayacak. İstanbul, İstanbul, İstanbul artık uzaktan kumandayla yönetilmeyecek. İstanbul artık İstanbullular tarafından yönetilecek. İstanbul'da benim doğrularımın dönemi bitiyor. Kentin doğrularının dönemi artık başlıyor. İstanbul'da adamı olanın işi değil, inşallah ve inşallah hak edenin işi yapılacak. Siyasi hayatımda bu kadar formda olduğumu hatırlamıyorum. Vallahi bu kadar formda olduğumu hatırlamıyorum. İstanbul'dan başka bir yerden bahsetmiyorlar. Çünkü gitme vakitlerinin geldiğini görüyorlar. Ama bilesiniz ki büyükşehiri aldığımızın ertesi günü ben işe Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerimin belediyesinden başlamayacağım. AK Parti'yi kazanan belediye kimse onların yanından başlayacağım.
Vatandaşlarımızın %100'ünü kucaklayan bir anlayış içerisinde kampanyalarını yapmalıdır. Aksi takdirde biz de oyuna gelsek, sert konuşsak, agresif konuşsak sokak kavgaları çıkar, mahalle kavgaları çıkar, ev kavgaları çıkar. Türkiye'de biz böyle bir şeye kesinlikle izin vermeyeceğiz. O konuları sayın milletvekillerimiz genel politikayla ilgili olarak dün Haluk Koç Genel Başkan Yardımcımız açıklamalarını yaptı. Genel Başkanımız o konuda açıklamalarını yapıyor. Biz sadece yereli konuşacağız. Yapacağımız hizmetleri konuşacağız. Güzellikleri konuşacağız. Korusun. Çok teşekkür ediyorum.